Herkese merhabalar. Filiz'in Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika sosuyla enfes bir patates salatası tarifim var. Öncelikle burada 1 kiloya yakın patates var arkadaşlar. Sizler evdeki kişi sayısına göre bu miktarı arttırabilir, azaltabilirsiniz. Patatesleri gördüğünüz şekilde küp küp doğrayarak hazırlıyorum. Haşlandıktan sonra tekrar bir işlem yapmanıza gerek yok. Bu yöntemle gerçekten işiniz daha kolay olacak. Değerli takipçilerim, beni nerelerden izliyorsunuz? Hangi şehir, ülke, il, ilçe? Yoruma yazarsanız beni nerelerden izlediğinizi ben de öğrenmiş olurum. Ben sizleri güzel İzmir'imden sesleniyorum. Şöyle bütün patateslerimi doğradım. Üzerine geçinceye kadar sıcak su ekledim. Ve şöyle bir tatlı kaşığı kadar da tuz ilavesi yapıyorum. Tuzla birlikte haşladığınızda patatesler daha lezzetli olacaktır. Patatesler haşlanırken ben de yeşilliklerini hazırlayacağım, doğrayacağım. Şöyle öncelikle taze soğan kullanacağım. Sadece yapraklarını ekliyorum. Çünkü kuru soğan da kullanacağımız için taze soğanın sadece yapraklarını içerisine ilave ediyorum. Şöyle gördüğünüz şekilde ince ince doğruyorum. Bütün yeşillikleri ince ince doğramayı özen gösterelim. İçerisinde çok fazla kaba durmasın arkadaşlar. Evet, şöyle taze soğanları hazırladım. Bu patates salatamızın içerisine istediğiniz yeşillik ekleyebilirsiniz. Sevdiğiniz yeşillikler arkadaşlar. Sadece benim eklediğimle kalmaya da bilirsiniz. Yaş nane, dereotu seviyor iseniz hepsini de kullanabilirsiniz. Gayet de lezzetli olacaktır. Ben bazen yeşil biber, kapya biberi de ekliyorum arkadaşlar. O şekilde de tariflerim mevcuttur. Bir tutam kadar da maydanoz kullandım. Ben hepsini göz kararı kullanıyorum arkadaşlar. Şöyle sizlere ne kadar kullandığımı tarif etmek istersem çeyrek bağ kadar maydanoz, bir tane orta boy soğan kullanıyorum. Soğanları da piyazlık olacak şekilde ince ince doğruyorum ki salatamızın içerisinde çok fazla ağıza kalın gelmesin. Şöyle gördüğünüz gibi zar gibi incecik soğanları doğradım. Ve marullara geçiyorum. 6-7 tane 7 yaprak kadar marul kullanıyorum. Büyüklüğü ve küçüklüğü tabii ki farklılık gösterebilir. Siz göz kararı sevdiğiniz miktarda ayarlayabilirsiniz.
İçerisinde marul çok yakışıyor. Marulları da hazırladım ve bir tane orta boy havucu rendeliyorum. Mor lahana kullandım arkadaşlar. Onu maalesef kayıt almamış telefon. Bütün yeşilliklerimi hazırladım ve geçelim sosuna. En lezzet veren zaten sosu. Şöyle yarım çay bardağı zeytinyağı, bir tane limon suyu ve baharat olarak ben kırmızı toz biber, karabiber, pul biber, kuru nane ve tuz kullanıyorum. Kuru nane de çok yakışıyor arkadaşlar salatamıza. Dilerseniz sumak da ekleyin. Evde sumak kalmadığı için ben sumak ekleyemedim. Sumak da çok yakışıyor. Sumak da tavsiye ederim. İyice çırptım ve şöyle sosun güzelliğini görüyorsunuz. Patatesler de haşlandı. Süzgüye alarak süzdürdüm ve sıcak sıcak karıştırma kabına alıyorum ki bu sayede içerisine eklediğimiz yeşillikler de yumuşayacaktır arkadaşlar. Sizinle ilk kez bu videoda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen unutmayın. Bir de bildirim zilini açarsanız en yeni birbirinden lezzetli tariflerimi ilk önce siz haberdar olursunuz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Şöyle az az aldım görsel almak için. Biliyorsunuz ki kapak resmi için görsel aldım. Şöyle karıştırıyorum. Tekrar diğer yeşillikleri de ekliyorum. Umarım videomu izlerken sıkılmadan keyif alarak izlemişsinizdir. Elimden geldiğince tüm detaylarını vermeye çalışıyorum. Yine de aklınıza takılan herhangi bir sorunuz olursa yorum kısmını yazarsanız sizlere oradan yardımcı olabilirim. Şöyle sosunu da ekledim. Gerçekten bu sos çok lezzetli oluyor ve patates salatasını da inanılmaz lezzet katıyor. Şöyle iyice temizleyelim. Ve bütün malzemeleri karıştırıyorum. Eğer tariflerimi yapıyor, deniyor iseniz yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi bildirmeyi unutmayın. Sizlerin görüşlerini çok merak ediyorum. İyice karıştırmanızı tavsiye ederim. Yağı iyice patatese geçsin. Patates biliyorsunuz ki yağı çok sever arkadaşlar. Salatamızı az yağ kullanırsanız gerçekten çok fazla lezzetini bulamazsınız. Ama diyet için de az yağ kullanmanızı tavsiye ederim.
Evet, şöyle güzelce iyice karıştırdım. Yağı birbirine geçti. Ve artık servis için başka bir kaba alacağım. Mutlaka yapmanızı tavsiye ettiğim tariflerimden bir tanesi. Hatta bizim gün masalarımızı süsleyen bir tariftir. Patates salatası vazgeçilmezdir. İster akşam yemeğin yanında tüketin, İsterseniz misafirlerinize ikram edin gün sofralarında. Dilerseniz ara öğün olarak da tüketebilirsiniz. Gerçekten çok lezzetlidir. Şöyle servise aldım ve artık videomun yavaş yavaş sonuna doğru geliyorum. Yakından da göstermek istiyorum. Yanına ne yakışır? Tabii ki de şöyle turşu, acı biber inanılmaz güzel yakışıyor. Evdeki malzemelerle hazırladık arkadaşlar. Sizler de iç malzemesini dilediğiniz gibi evdeki malzemelerle yapabilirsiniz. Evet, şöyle yakından göstereyim. Yapıp deneyeceklere afiyet şifa olsun. Beni buraya kadar izleyen değerli takipçilerime de çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.